Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün zeytin günlerden. Bahar işlerini bitirdik, zeytin topluyoruz. Şöyle zeytin ağacında zeytin topluyorum şu anda. Şöyle bir video çekeyim dedim sizlere. Epeydir buluşamıyoruz, görüşemiyoruz. Ee, birkaç video attım gerçi de e, yaptığım işle alakalı, işte e, gübreyle alakalı bir video atmıştım. Onun haricinde epey süredir e, şeyi atamadık, video atamadık. Onun için şimdi Erbaa'da evimizin bahçesinde zeytinlerimiz vardı. Zeytin ağaçlarımız. Onlardan zeytin topluyorum. Gördüğünüz gibi bayağı siyahlaşmış. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. İyice siyahlaşmış artık. Zamanı gelmiş. Maşallah şöyle de göstereyim bakın. Ee, gördüğünüz gibi bazı dalları çok iyi, bazılarında yok. Ee, artık bu yıl yanmıştı bir de. Zeytini etkiledi mi bilmiyorum ama ya da vermedi, bilemiyoruz. Yanmadan dolayı değil, belki de bu yıl o vermedi. Değişebiliyor. Zeytinin nasıl bir e, ürün verdiğini veya şey ettiğini bilmiyorum. Onun için bir şey diyemiyorum. Şöyle bazıları da şöyle alacalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bir kısmı siyah, bir kısmı yeşil. Gördüğünüz gibi şöyle bu şekilde elimizle topluyoruz yavaş yavaş. Bakalım aşağıda annemler pekmez yapıyorlar. Üzüm pekmezi. Ben de burada zeytin toplamaya başladım. Epeydir video çekemedik. Bazı ufak tefek sağlık problemleri vardı. Onun için çekemedik. Kusura bakmayın. Ee, yani bazen böyle olabiliyor. İşimiz olduğumuz zaman video çekiyoruz. Yoksa daha önce de bahsettiğim gibi sırf video çekmek için bağ bahçeye gidip hani olay veya herhangi bir durum yaratmıyoruz. Onun için videolarımız bazen böyle aralıklı olabiliyor bu sezonlarda. Özellikle kış ve sonbahar sezonlarında olabiliyor. Bahar ayında, budama döneminde de yoğun oluyor. Gördüğünüz gibi zeytinimiz bu. Cinsini bilmiyorum. Şöyle birkaç tane şöyle avucuma alayım da sizlere göstereyim. Eğer bilen varsa söylesin. Böyle bir zeytin. Yaprakları da şu şekilde. Yani siyahlaşmış herhalde, bu yemelik zeytindir. Yağlık değildir herhalde. Bugün Ekim'in on sekizi olsa gerek, cumartesi günü. Yani yağlık zeytin daha geç oluyor diye biliyorum. Öyle bir izlemiştim video.
Durumlar böyle arkadaşlar. Diğer gübre işimize de bir taraftan çalışmalara devam ediyoruz. İşte dükkan falan bakıyorum. Dükkan açacağız. Bayilik. Ondan sonra inşallah devam edeceğiz. Ee, satışlarımız devam ediyor şu anda. Devam, yine satışlarımız var. Ee, orayı açtıktan sonra da hızlı bir şekilde köyleri, Tokat, Erbaa ilçelerinin köylerini dolaşacağız. İyi bir şekilde e, piyasaya girmeyi düşünüyoruz. Çünkü ürün güzel, kaliteli. Gerçekten de burada uygulayan arkadaşlar çok memnunlar. Yani şöyle diyeyim, mesela çileğe uygulayan var, karnabahar, lahana, brokoli uygulayan var. Bağda uygulayan, daha önce bahsetmiştim arkadaşım bizzat. Ee, zaten onun üzerine görmüştük. Gayet güzeldi. Hiç ilaç kullanmadan bu yıl çok kaliteli ürünler aldı arkadaşlar. Bu şekilde her şeyde oluyor arkadaşlar. Hububatta, buğday, arpa, her türlü şeyde oluyor. Ee, mesela buğday hububat türünde daha iyi kardeşlenme, tanelerin daha dolgun, başakların daha büyük, uzun olmasını sağlıyor. Ee, işte şeylerde, e, çilekte mesela e, o başak ve tanelerin uzun olmasının sebebi, iri ve taneli olmasının sebebi şu arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün özelliklerinden daha önce size bahsettiğimi bilmiyorum ama e, şimdi bu ürün e, içinde azotobakteri var. E, Vinalendi I B dört varyantı. Gelişmiş bir varyant, en son varyantı. Ondan sonra bu arkadaşlar topraktan, bitkinin topraktan fosfor, potasyum ve diğer mineralleri, azotu bağlıyor zaten köklere, serbest azotu bağlıyor. Azot ihtiyacını, bitkinin azot ihtiyacını sürekli karşılıyor. Ondan sonra e, fosfor ve potasyumun bitki topraktan daha iyi alımını sağlıyor. Bu şekilde de çiçeklenmeyi ve ürün kalitesini artırıyor. Yani ürünün hem lezzetli hem iri taneli olmasını sağlıyor. Potasyum biliyorsunuz hem lezzetli hem de iri taneli olmasını sağlar. Fosfor da çiçeklenmeyi artırır. Bu özellikleri var. Ayrıca bitkinin direncini, hastalıklara karşı direncini, kök çürüklüğü gibi bakterilerin, yani zararlı bakterilerden beslenerek zaten bitkinin hastalıklara karşı da direncini artırıyor. Fungusit mantarlarını, hastalık yapıcı mantarlar da onlardan da besleniyor arkadaşlar. Yani çok güzel bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Ben bunu işte kullandım ve gelecek yılda yoğun bir şekilde kullanacağım yine.
Gayet güzel. Ee, herkese de öneririm arkadaşlar. Önceki videomda bahsetmiştim nasıl kullanılacağına dair ayrıntılardan bahsettim. Yine söylerim. Ee, eğer ilgilenen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtebilir. Birebir iletişime geçebiliriz. Onlara nasıl kullanacağını, özellikle seralarda şu anda kış mevsimi, seralarda çok iyi sonuçlar alınıyor arkadaşlar. Ee, o çilekte kullanan arkadaştan bahsediyordum. Bunun ben sürekli çileğini alıyorum zaten. Önceki yıllarla bu yıllar arasındaki farkı söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mesela çileği erken geçiyordu. Şu anda hala çilek alıyor. Ee, ve çilekleri çok lezzetli arkadaşlar. Yani geçen yıllara göre bu kadar tatlı olmuyordu. Bu yıl çok tatlı ve lezzetli. Ben geçen hafta aldım pazar günü. İşte mükemmel bir tadı var arkadaşlar. Yani ne, ne diyeyim sana ya, böyle bir çilekli böyle bir tat hani olmaz derler, olmuyordu ya daha önceden. Ama mükemmel arkadaşlar. Yani ben çok beğendim. Gerçekten fosforu çok şey, potasyumu çok iyi aldığını gösteriyor bu e, bitkinin. Çok e, şey memnun arkadaşlar. Hatta kendisi de söyledi. Erkan bunu gelecek yıl fideleri dikerken kullanacağım diye. Diktikten hemen sonra dikerken kullanacağım dedi. E, çünkü o zaman bütün sezon boyunca aynı e, şeyde verim alıyor. Biraz bu yıl geç tanıştık, geç aldı. Biz de bir ürünle yeni tanıştık, geç tanıştık yani. Ee, onun için e, özellikle e, şimdi arpa, buğday, hububat ekenlerde, tohum kaplama yapanlarda, özellikle tohum kaplama işinde çok güzel bir şey. Yani ıslatıyorsunuz, tohumu kaplatıyorsunuz bununla hafif nemlendirip ondan sonra kurutuyorsunuz. Sağ olun. E, kurutuyorsunuz. E, tohumu ekiyorsunuz. Çok iyi çimlenmesini ve çok iyi fide olmasını sağlıyor ve ileriki süreçte çok iyi gelişimini sağlıyor. Çok iyi. Mesela bunu daha tohum kaplama işini geçen de bir ilaç satan vardı bayi. O söyledi. Yani bu orada birisi sordu tohum kaplama için falan. O da dedi ki işte bu ürün tohum kaplamada çok etkili ve güzel dedi. Arkadaşlar yani demek istediğim çok kaliteli ve güzel bir ürün. Herkese öneririm. Yani hastalıklara karşı direncini artırıyor bitkinin. Hastalıklara karşı koruyor. Ve bitkinin daha iyi gelişimi, hızlı gelişimini sağlıyor. Hastalıklara karşı koruyor. Sıcaklık, soğuk hava stresini, tuz stresini azaltıyor. Ee, onlara karşı da çok şey etkili, bitkinin gelişimi için çok önemli. Bunları bahsedeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda da zeytin ağacındayız. Artık üzüm sezonu bitti. Bağ sezonu bitti. Yavaş yavaş bağlardan çıkıyoruz. Kışın bir sürüm yapacağız. İşte Şubat'a kadar belki bir ufak uçlarından kesip işimizi kolaylaştırmak için budama yaparız. Sonra da işte asıl budamaya geçeriz. Sonra da e, Her yılki rutin işlerimize devam. Bu üründe bu yıl iki kez uygulamayı düşünüyorum arkadaşlar. Buğday, arpa veya bu tür ürünlerde bu azolen dediğimiz ürünü arkadaşlar bir kere uygulamanız yeterli. Ama bağda iki defa uygulanırsa daha mükemmel sonuç alınır diye düşünüyorum. Damlamadan ve yapraktan verilebiliyor. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi günler.